Üçgen bir duvar gördüm. Bunu diyen kim?
E, bunu söyleyen bin üç yüz kırk iki yılında e, Ahmet Şihabüddin isminde biri var. E, Mısır hükümdarlarından. Kendisinin yazdığı bir kitap var. bin üç yüz kırk iki yılında yazıyor bu kitabı. Yazdıktan iki yıl sonra da vefat ediyor. E, kitabın ismi Kitab-ı El Veşyal Masun Lülü Ülmenun Fi Marifetil Hattı Lezi Beynel Kaf ve Nun. Çok enteresan da bir ismi var. E, ve bu kitabın bir diğer e, anlam olarak ismi İlk ve Son Yaratılan Varlıkların Gizli İlimleri. Hı hı. Şimdi bu Şihabüddin Ahmet bu kitabında e, enteresan şeylerden bahsediyor. Mesela altı yüz yirmi üç tane ilim dalından bahsediyor. Bu ilimler ne zaman nasıl çözüme kavuşacak? Bunları anlatıyor. İşte e, bugüne dair bazı e, anlatımlar var. Ay'a, Ay'a yapılacak seferlerden bahsediyor.
Mesela.
Tren, otomobil gibi araçların e, ne zaman insanlık hizmetine sunulacağını anlatıyor ki tarih bin üç yüz kırk iki. Bu çok önemli. E, daha da enteresanı orada suni ilkah ismiyle geçen yapay dölleme ile hayvanlarda ve insanlarda klonlamadan bahsediyor.
Yapıldı.
Ki o da yapıldı. Ama bin üç yüz kırk iki yılında bunlardan bahsediyor. Ee, yani bu teknolojilerden, bu bilimsel gelişmelerden o dönemde bahsedilmesi çok enteresan. Bununla ilgili kısa araya bir şey daha söyleyeyim. Mesela e, Mısır'da işte bu bazı hierogliflerde işte helikopter, uçak çizimleri e, gösteriliyor.
Evet.
E, dayımızın bazı sohbet kayıtları var. O tarihlerde e, katıldığı radyo programlarından, kendi imkanlarıyla yaptığı ses kayıtlarından. Orada mesela buna benzer başka bir şeyden daha bahsediyor. E, Fatımi hükümdarlarından e, İmamül Hakim diye orada anlatıyor. Bizzat kendisi bunu sohbetinde anlatıyor. E, Hakim Biemrillah'ın bir kitap yazdığını ve o kitabında helikopter maketi gördüğünü iddia ediyor Ahmet Özmerdivenli. O el yazması kitabı okuyor ve diyor ki orada diyor bir helikopter maketi var. Ve diyor bu diyor İmam Hakim diyor bunu diyor yazmış diyor. Biz diyor bu bununla uçardık. İşte üç aylık mesafeyi bir saatte alırdık. Bunu bahsetmiş diyor. Yani ve bunların hepsinin Mısır'da e, bağdaşması o da çok enteresan. Ama tabii burada esas mesele Bermuda Şeytan Üçgeni.
Şimdi Ahmet Şihabettin Mısır'da yaşayan biri, tamam mı? Bize bu sırlı bilgileri e, aktaran kişi, el yazması kitap onun. O el yazması kitabı da çeviren Ahmet'in dayısı.
Yani şöyle babamın dayısı aslında.
İsimleri çok olduğu için karışmasın diye araya bir daha.
<laughs> Evet. Babaannemin abisi.
Aynen.
Öyle.
Olsun dayı, yani babanın dayısı senin de dayın demek.
Evet.
Bu e, şurada gördüğümüz de senin dayı yine değil mi?
Evet. Ahmet Özmerdiven.
Bak orada da e, şöyle diyor. Kayserili araştırmacı Ahmet Özmerdivenli iddialarım köklü gerekçelere dayanıyor. Tercümeyi son derece titizlikle yaptım diyor Bermuda Şeytan Üçgeni ile ilgili. Peki ne anlatıyor çeviride?
Şimdi bu kitapta Şihabüddin Ahmet öncelikle şunu söylüyor. Ben diyor o Bermuda'nın içine girdim. Denizin içerisine.
Evet.
Fakat nasıl? Vücuduna bir ecza sürdüğünü iddia ediyor. Vücuduna bir ilaç, bir şey sürerek e, Bermuda'nın içine girdiğini söylüyor ve su altında yaşanabilir bir forma girdiğini iddia ediyor. İşte benim burada kendi tahminimdir bu. Acaba diyorum bu maddenin esir maddesiyle bir ilişkisi var mı? Çünkü böylesine ilginç bir e, olayı böylesine ilginç bir maddeyle
Vücuduna o sürdüğü esir maddeden yine yola çıkılarak hazırlanan bir ecza.
belki de yani bir ecza sürdüğünü biliyoruz ama ne olduğunu bilmiyoruz. Bu benim kendi tahminim. Yani esir maddesi belki olabilir. Ee, burada benim aklıma şu geliyor. Harry Potter filmlerini izleyenler bilir. Orada Ateş Kadehi'nde e, bir göl altında bir yaşama dikkat çekilir. O sınavda Harry Potter karakteri Galsamot'u yutar. Böyle işte yüzgeçleri, solungaçları falan çıkar ve suyun altında yaşayabilir bir hale gelir. Bu, bu kişinin anlattığına göre gerçek bir olay. Vücuduna bir e, ilaç sürüyor ve su altında yaşanabilir forma girerek suyun altına giriyor. O dönemde dalgıçlık yok, işte öyle bir teknoloji yok.
Tabii.
Ki e, mesela Muhittin İbn Arabi ile aynı dönemde yaşayan e, alimlerden Evhadüddin Kirmani de bunu e, kullandığını iddia ediyor. Ve e, daha sonrasında yaşadığı toplumun içerisinde bu maddeyi vücuduna sürerek kendisini deniz altında yaşanabilen o forma sokarak etrafındakilere biz o alemi işte bu surette gördük dediğini söylüyor mesela.
Orada bir alem mi var?
Ee, orada bir alem olduğunu iddia ediyor Şihabettin Ahmet.
Tamam. Peki o alem bizim bildiğimiz dünya alemine pek benzeyen bir yer değil. Su altında.
Su altında yani şöyle e, bir kapıdan girdiğini söylüyor.
Nasıl bir yer?
Yani üçgen bir kapıdan girdiğini söylüyor ama bu denizin altında olan bir olay. Ve orada işte Şihabettin Ahmet diyor ki ben diyor deniz altındaki arzlarda gezdim. Hani Kur'an'da ayette diyor ya yedi kat yer, yedi kat gök. E, ki Şihabettin Ahmet bu kitabında Bermuda'nın yedi kat yere açılan kapı olduğunu iddia ediyor. Yani yedi kat yere bu kapıdan giriliyor. Bunu iddia ediyor. Ben diyor o deniz altındaki arzlarda gezdim. Orada su içinde bir üçgen bir duvar gördüm. Ve diyor orada diyor farklı bir yaratık alemi vardı diyor. İrili ufaklı bunların gemileri vardı diyor. Hem karada yürüyen hem suda hareket edebilen. Göz açıp kapama süre, süresinde istedikleri menzile ulaştıklarını gördüm diyor. Güneşleri yoktu diyor. Farklı bir ışıktan yararlanıyorlardı diyor. Ve diyor e, şunu söylüyor, şu çok ilginç. Orada gördüklerimizi diyor detayıyla kitabımıza aktaramazdık. Zira insanoğlu gözleriyle görmedikçe bize inanmaz, bizimle alay ederdi diyor.
Doğru. Doğru.
Orada e, farklı bir yaşamdan bahsediyor. Farklı bir uygarlıktan bahsediyor. Yine e, bununla birlikte çok ilginçtir. Hazreti Süleyman'ın kabrinin Bermuda'nın içinde olduğunu söylüyor Şihabettin Ahmet. Diyor ki Hazreti Süleyman'ın kabri burada. Ve diyor e, bu deniz üzerinde geçenler eğer doğruluk üzere ise buradan rahatlıkla geçerler. Fakat eğer batıl yoldalarsa gark olup helak olurlar diyor.